Beyza, ne oldu sana?
Ben yaptım.
Ateş ettim ona. Böyle silahla. Bam bam.
Çok kötü olmuş o ha. Keserler vallahi onu.
Ne?
Sen benim oğlumun annesi değilsin.
Araştırıp soruşturmadan ciddi bir yola girme.
Olaylar iyice karıştı yani.
Ah be abi, neler oluyor ya?
Çok önemli bir konu var. Senden yardım istemeye geldim.
O çocuk benden değil. Cihan'dan.
Bunu unutmayacağım. Öyle bir zamanda geldin ki.
Gelin yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.